Gaziantep Büyükşehir Belediyesi yerli ve milli yapay zeka kullanılarak Güvenli Park projesini devreye soktu. Proje sayesinde hırsızlık, kadına şiddet ve kaybolma olaylarının önüne geçiliyor.
Celal, size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, çocuğum kayboldu. sekiz yaşında, göremiyorum, bulamadım kaç dakikadır.
Yapay zeka sistemi sayesinde kaybolan çocuklar kısa sürede bulunuyor, kadına şiddet, hırsızlık ve kavgalar önleniyor.
Çok teşekkür ederim. İyi misiniz?
Gaziantep'te artık parklar çok daha güvenli. Çünkü Türkiye'nin tek yüz tanıma sistemi entegreli akıllı parkları Gaziantep'te kuruluyor.
Kameralarımızla beraber bütün parkı izlemekteyiz.
Parka giren kişilerin önce kameralardaki yüz tarama sistemi aracılığıyla yüzleri yapay zekaya kaydediliyor. Daha sonrasında bir sorun olması durumunda tekrar yüz tarama sistemiyle sorun çözülüyor.
Oyun parkında oluşan herhangi bir kaybolma, kavga vesaire diğer olumsuz durumlarda otomatik sistem alarm üretiyor.
Parkta çocuk kaybı, taciz ya da herhangi bir olumsuz durumla karşılaşan aileler hemen acil durum butonunun bulunduğu noktaya geliyor. Butona basıyor ve güvenlik ekibiyle iletişime geçiyor.
Buradaki alttaki üç boyutlu haritamız üzerinden alarmın olduğu yeri görebiliyoruz. Bununla beraber ekiplerimiz olaylara anında müdahale edebilir durumdalar şu an.
Gaziantep'te sistemin ilk uygulandığı nokta Hasan Celal Güzel Millet Bahçesi. Biz de şimdi parkın koordinasyon merkezinde, özellikle izleme merkezindeyiz. Ve park dördü yüz tanıma sistemli olmak üzere toplam otuz dört kamerayla izleniyor ve olaylara anında müdahale ediliyor.
on olaya müdahale ettik. üç de çocuk bulduk burada.
Güvenlik güçleri kısa sürede harekete geçerek parktaki kameraların yardımıyla sorunu çözüyor.
Akıllı park sisteminin bir diğer özelliği de parkta bir kavga çıkması durumunda herhangi birinin ihbarına gerek kalmıyor. Bu şekilde sistem kavgayı tespit ederek yetkililere haber veriyor.